Ay, mahvoldum ya. Arabaya da en azından sürmeye başardım hasta hasta ama eve bir geçeyim de birazcık yatayım, beş on saat uyanırım. Piş, piş. Saat akşamın yedisi. Çok geç olmuş, hazırlanıp hemen gezmeye gitmeliyim ha. Of. Her zamanki geç kalma analarım. Bunu giysem daha iyi olur. Çıkartıp geliyorum arkadaşlar. Ay, giydim. Hmm. Acaba bundan alsam mı? Alayım. Hop. <laughs> Ay gitti. Beş saat. Ay beş saat mi diyorum ya. Bir saat sonra görüşürüz dedim. Geldim. Beş saat. Ay bir saat sonra yine görüşürüz vallahi. Ay. Hey. Videolarımı nasıl buluyorsunuz bu arada? Ama like atıp yorum yapmıyorsunuz. Bu konuda çok kötüyüz. Hadi gidelim. Eve gelince. Ay. Bir saat dediğin olmadı ki. Meyve suyumu da. Aa! Hep böyle düşmeler yaşanıyor. Şimdi eve gidiyorum. Ay. Ben bunları çıkartayım. Şimdi siz bakmayın, zaten ayıp ya. Evet, hallettim. Gözlüğümü de, gözlüğümü de çıkarttım. Şuraya koyalım. Şimdi. Yuu. Quick. Yuu. <laughs> Aa. <laughs> Şimdi ben bunu giyeceğim. Yine ayıp olduğu için gözlüğü kapatıyorum. Giydim. Uyumak istiyorum.
İşte Pufi ve Pamuğun Maceraları Part iki izlediğiniz için sağ ol. Baş, baş içinde iyi seyirler.